Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bahar dizisi analiz videosu ile karşınızdayım. Dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Bahar dizisi hakkında neler düşünüyorsunuz? Böyle bir dizi önümüzdeki sezonda da devam etmeli diyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Merak etmeyin, bence reytingler gayet iyi durumda ve önümüzdeki sezonda da devam edeceğini düşünüyorum. Sizler de dizimizin hakkında dediğim gibi fikirlerinizi belirtirseniz senariste göstermiş oluruz. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Timur Parla'yı açıklayacak mı? Biliyorsunuz Parla Timur'un kızı ve Bahar bunu bilmiyor ve önümüzdeki bölümlerde eğer Bahar bunu başka birinden duyarsa zaten daha kötü olacak aslında Timur için. Timur da bu durumu saklamaya çalışıyor. Timur da haklı arkadaşlar. Bu durumun öğrenilmesi kimseye fayda sağlamaz ama tabii ki de en büyük zararı Timur'a olur. Çünkü Bahar'la aralarını düzeltme ihtimali var ama dediğim gibi Parla olayı öğrenilirse böyle bir ihtimal artık tamamen ortadan kalkacağını düşünüyorum. Detaylar geldikçe de bu konuyla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Bahar videosunda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.